Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 tane çocuğa meydan okuyoruz. Bugün çok yorulacağız ya. 10 değil 20'niz gelin 20'niz. Arkadaşlar bugün biz 3 kişiyiz. Burak Bulut yanımda, Messi gibi takılacak. Kalecimiz de var arkadaşlar. Hocam ne yapacağız, ne düşünüyorsun? Orada bak nasıl yam yam gibi bekliyorlar bizi ya.
Delleniyor oğlan.
Abi ben bugün bunları sağdan yenmeden çıkmak istemiyorum. Bence biz bugün bunları yeneceğiz. Göre kanka.
Abi bugün varımızı yoğumuzu koymamız lazım. 10 kişi bir anda üstüne geliyor. Ne yapacaksın?
Tıp yol aldım.
Ne yapacağımızı maçta göreceğiz.
<laughs> Aynen.
Aynen öyle.
Onların takım kaptanını bir konuşayım. Batuhan yanımızda. Batuhan ne düşünüyorsun?
Kolaysınız yani. Kolay lokma.
Burak! Ama ne diyor oğlum bu ya?
Ezeceğiz.
Ezeceksiniz.
Gol atamayacaksınız yani.
Gol atamayacağız. Oha kanka. Arkadaşlar videomuza başlayalım.
Siyah duman SLS maske keleş 5 500 Samsun.
Arkadaşlar çocuklar 5 kişiyle başlayacak. Biz her gol yediğimizde çocuklara 1 kişi eklenecek. 6, 7, 8, 9, 10 olacak arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız bu maç başlasın. Başladın mı?
Like attığını söyledin mi adamlara?
Attılar attılar, like attılar. 5 kişiye karşı bakalım ne yapacağız. Burak Bulut geldi. Oğlum hiç ısınmadık da Burak ne yapacağız ya?
Ben ısındım lan.
Ben ısınamadım lan. Kan gol yemeyelim Burak. İlk dakikalar gol yemeyelim. Sol al. Ah! Aferin Burak. Bugün çok yorulacağız ya. Burak bize Burak. Burak içerideyim. Yes! Gol! Gol değil mi lan? Ah! Pardon. Bravo kale. Çok güzel pas, bitir. Ah be. Ah be. Bir daha. Ya bir daha gol mü lan değil. Arkaya. Ah gol! 2-0. Aferin be kale. Gole bak. Gol değil. Oğlum çok yorucu lan. Oy! Oy! Kale!
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Oh! Mehmet aferin, Mehmet aferin. Böyle devam.
Oo beyler.
Pasa bak, pasa bak, pasa bak, ah be. Yükselt lan. Kalecimiz vurdu bir daha bak, arkaya, arkaya, arkaya. Sakın, sakın. Bitir. Lan oğlum.
Ah be. Arkadaşlar konsepti bir tık değiştirme kararı aldık. Her golde 2 kişi eklenecek. Al Burak.
Mbappe, Kylian Mbappe.
Burak. Burak. Gitmiyorum ben sende.
Mbappe.
Gitmiyorum. Ah be. Yes.
Ay anasını satayım.
Aferin Burak. Kay kay kay. Ah ya şu an zorlaşmaya çok başladı. Yürü kanka. Ah be. Aa lan.
Adıma sıçtım.
Atamadı mı?
Mehmet.
Oy. Gel. Burak. Oo pasa bak. Kanka vur.
Aa!
Ya Burak. Ya kanka nasıl atamıyor ya? Hayatımda öyle pas veremem ya. Of.
Çocuklar.
Beyler 2 kişi ekleniyor. Şuna baksana sağ nasıl oldu. Tamam Burak. Kanka. Burak hazırlarmış kanka.
He. Tamam.
3 2.
Ne oluyor lan?
Burak. Lan kale açıl. Helal lan kale, helal lan kale.
Bravo be.
Aferin kale. Aferin Burak vur. Gol be. 10 değil 20'niz gelin 20'niz.
Çocuk.
Ah. Burak. Burak bir ay kaldır. Burak. Kale sende helal.
Lan.
Ah be. Arkadaşlar 2 kişi daha eklendiler, şu an 10 kişiler. Hazır mısınız?
Hazırız. Kylian Mbappe.
Çok güzel ortalan Burak. Kanka ben bunları nasıl savunacağım ki? Şuna baksana ya kanka. Lan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok kanka, halledeceğiz, halledeceğiz.
Ben bir solo gol değil mi? Solo gol.
Solo gol hadi dene bakayım kanka.
Denebilir mi? Eden Hazard.
Hadi dene. Arkadaşlar Burak solo gol deneyecekmiş bakalım. Ben geleyim şurada izleyeyim.
Eden Hazard gelir mi?
VIP.
Hadi.
Burak Bulut geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burak 7. Burak! Az daha atıyordu Burak, aferin. Aferin Can, bizdensin.
Vur. Ah be. Vur. Gol. Vur. Gel.
Gel amına.
Sen de yatın bak gel. Oha. Ben de görmedim orayı. Burak, Victor Osimhen.
Aa!
Lan o ne kanka ya? Kale, kale.
Risking things gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm
Vur. Ah! Lan Burak ya. Burak solo gol lazım Burak.
Ha?
Solo gol lazım. Ah be! Osimhen gel. Ey! Ya, aa! Gel. Of.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştü.
Aferin lan. Yürü lan. Aferin lan. Korner. Bekle. Biz de kale. Beyler son hata ilk yarıyı bitiriyorum. Bas Burak. Gel. İlk yarı bitti. Yoruldum oğlum ya. Aslında bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar ikimiz de soluyoruz bir yerden. Kanka bilmiyorum. Hafızamı kaybettim çok fazla çocuk sayısından.
5-5 biz.
Öyle bir şeymiş.
Berabere.
Çok yorulduk. Ama mücadelemizi veriyoruz. Yeneceğiz ya.
Zor geçiyor ama yeneceğiz. Bence yeneceğiz.
Bence yeneceğiz abi ya. Bizim Burak'ın solo golleriyle yeneceğiz.
Bu şekilde yeneceğiz.
Hadi reis sana güveniyorum. Neymar da Junior bu adam.
Abone olun, like olun arkadaşlar.
Ha.
Tamam Can bu video ne yapsınlar?
Bence de var.
30 milyon like.
Buraya kadar anladınız mı?
Çok.
Be.
İnşallah atın beyler.
Haydi.
1000 like.
Az önce 30 milyondu. Tamam hadi beyler ikinci yarı başlıyor. Lan Burak yapma oğlum solo gol orada. Lan defans da yokum Burak. Ah be. Schneider. Beyto.
Aa, hadi. Kalk.
Ah be. Ah be.
Bizde. El ele.
El el hocam. El el el. El kanka. El arkadaşlar. El el. Arkadaşlar Kerem'in eline çarptı. El yani. Burak vur Burak, açtım hepsi yok. Ortada yoklar Burak. Gol!
Gol.
Taktiği gördün mü? Adamsın. Öndeyiz bu arada böyle 6-5. Vur.
Vur.
Gol!
Gol! 7. Kapalı. Helal lan Burak.
Son anda. Lan oğlum adama bildiğin asist yaptın ya.
Ya oğlum ya.
Adama bildiğin asist yaptın ya.
Kanka ya.
Şut! Bravo be!
Yeah! Osimhen! Helal lan. Pasa bak, pasa! Pasa bak! Modric! Oğlum çok iyiyiz lan. Bak gol izle, gol izle, gol izle. Al Burak. Ah be! Lan!
Aa! Faul faul bırak.
Bak. Bilerek yaptım ama.
And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's
Hızlı atacaksın. O alır. Bitir! Bitir! Lan bitir!
Yes!
Kaptırdık. Lan! Helal lan kale Burak! <laughs> Yes!
Bravo.
academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
Burak!
O iyi mi ki?
Ananı be, vur lan. Hadi be!
Değil değil.
Arkası al, arkası al, arkası al. Güzel.
Yes!
Yes be! Lan Burak. Burak yürü.
Kapalı lan kapalı. Sen topu kalırsa ben vururum.
Tamam. Aa Burak, Burak. Kale bizde. Helal kale. Yes.
Geldim.
Vur. Helal lan Burak. Aferin lan.
Aşi Bron. Bir kez daha Aşi Bron.
Gol! Kalecimiz attı. Bravo kale.
Beytullah.
Burak. Ah! Lan Burak. Ulan Burak! Ya! Lan Burak! Secdeye attı adamlar. Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır.
Ah!
Ana başı.
Lan lan helal be. Burak önünde. He Burak yürü, Burak yürü. <laughs> Lan Burak. Rahatla az dinlen ya, öldüm. Şimdi.
Vur artık.
Son atak bitiriyorum. Arkadaşlar maç burada bitti. Oo çok yoruldum. Ama videonun kazananı biziz. Evet, kaybeden taraf bunlar, iki kişi. Ne oldu kaptan?
Kazandık bu arada.
Aynen kardeşim, o skor orada bu arada var. Oğlum 10 değil, 50'niz olsa, 100'ünüz olsa biz yeneceğiz.
Can da bizden zaten.
Can da bizden de, bravo Can. Can bu arada ajan da arkadaşlar.
Can bizden. 85 tane kaçırdı.
Videomuz bitti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.